Cenab-ı Hak dedi bir ara bana hava alemini açtı dedi. Bak hava alemini, şimdi biz havada ne görüyoruz? Bir şey görmüyoruz. Ben orada dedi çok garaibi seyrettim dedi. Bugünkü bu iletişim, bugünkü efendim bütün televizyon, radar, efendim telefon, bundan sonra radyo, bütün onların merkezlerini, santrallarını gösteriyor Cenab-ı Hak havada. Öyle şeyler gördüm ki dedi, bugün yazılsa bugünkü insanlar anlamaz dedi.
Allah.
Öyle şeyler gösterildi bana. Bakın mesela bugün, şimdi şu telefon mesela, 60 sene evvel deselerdi ki böyle bir alet çıkacak, sen Avrupa'yla görüşeceksin, onu söyledi. Ya bu kadar da olmaz derler değil mi? Evet. Bak şimdi diyor, demek ki eğer bu dünyanın ömrü olsa 30-35 sene asırlara gitse öyle şeyler çıkacak ki bugünkü insan kabul etmez. Bak şimdi diyor, demek ki eğer bu dünyanın ömrü olsa 30-35 sene asırlara gitse öyle şeyler çıkacak ki bugünkü insan kabul etmez. Çünkü fen gittikçe ilerliyor. Bakın benim dedem o zaman fakir tabii. Efendim ta Siirt'ten, Tillo'dan konak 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 yaya İstanbul'a geliyor 3 ayda. Şimdi bak ne kadar beni. Şimdi bir saatte gidiliyor, 3 ayda geliyor. 3 ayda da gidiyor.
Evet.
Bakın fen ne kadar ilerlemiş değil mi? Yani onun için sadece bugün yazılsaydı anlamazlardı diyor. Ve sonra diyor ki perde kapandı, fazla yazdırılmadı. Bak demek bir perde var. Demek bir yazdırma var. Üstad haşa yalan söyleyecek değil. Değil mi? Yalnız işte o nüktesinde bakıyorsun o sözleri altında yazıyor. Perde kapandı, fazla yazdırılmadı. Değil mi? Onun için eserlerin %90'ı ilhamdır. İlham eseri. Yani yazdırmaktır. Bakın bizim Allah rahmet etsin Refet Barutçu abi, üstadın ilk katiplerinden. Ankara'ya gelirdi, çok görüşürdük. Efendim dedi ki biz dedi ilk eserleri yazan biz dedi. Üstadın ilk yazdırdıkları katipler. Hatta dedi ki 25. Lem'ayı ilk önce bana yazdırdı dedi. Dedi ki Barla'dayız, ikimiz de hastayız. O kadar ki duramayacak dedi, hastayız. Fakat üstada ilham geliyor, yaz kardeşim diyor. Yaz kardeşim diyor, ben de yazıyorum diyor. Ve ikimiz de hasta olduğumuz halde o hastalar risalesini yazdık diyor. 26. Lem'ayı da yine Üstad Hazretleri yine ben yazdım, ilk önce ben yazdım dedi. Ve 26 recadır, 26 recadır dedi. Fakat dedi 16 reca yazdırdı dedi.
10 decayı bırakma, bırakma dedi. O sonra yazılacak diye. Hatta geçen kardeşlere de gösterdim. Bazılarına o 10 decayı da belki bir nur talebesi yazacak diye üstadın orada bir haşiyesi var.
Allah.
Yani her neyse <clears throat> bu suretle dedi ki biz dedik Çam Dağı'na giderdik. Üstad efendim ağacın en yüksek dallarına birkaç tahta attırmış. Orada bütün yaz boyu ancak abdest için iniyor, tekrar çıkıyor. Ondan sonra orada dua ediyor ya. 90 kitabın efendim metinleri şeyinde ezberinde. Onları devrediyor. Ondan sonra da Kur'an-ı Kerim de zaten hafızında. Hatta Kur'an-ı Kerim'i 15 günde ezberlemiş.
Allah.
Ve efendim 15 günde ezberlenir mi denmemek için bir cüzü diyor bıraktım, mahsus bıraktım diyor.
Allah Allah.
Yani o kadar Cenab-ı Hak bir hafıza ihsan etmiş. Ya. Ondan sonra diyor ki iner de ağaçtan kıbleye döner, namazdaki gibi oturur. Onlar havaya bakar. O söyler biz yazarız, o söyler biz yazarız. Bir saatte bir kitap biter. Hemen böyle. Ondan sonra der ki şurası biraz karışık oldu fakat değiştirme iznim yok diyordu.
Allah.
Bugün bakın bu kadar cemaati toplayan nedir? O ilhamen gelen hak olan hakikatlarının tesiridir. Yoksa şunun bunun bizim şeyimiz değildir. Bakın Üstad Hazretleri son anlatacağım size. Doğrudan doğruya dedi ki Risale-i Nur bütün dünyaya yayılacak dedi. Daha 60 sene evvel söyledi. Bütün yayılacak dedi. Ve doğrudan doğruya Allahu Teala bunu yapacak dedi. Siz nispeti düşünmeyin dedi. Hizmeti düşünmeyin. Sizin düşüneceğiniz uhuvvet, muhabbet, ittihat, tesanüt.